俺はモンキー・D・ルフィ。お前らを超えて海賊王になる男だ。
Herkese merhabalar. Beyaz Sakal'a kostüm açtık. Hesapta geliştirmeler yaptık. Dedim bir beyaz sakal gameplay akar. Güncel metada nasıl? Karot'u boost 4 yaptım. Gördüğünüz üzere parlıyor bakın. Oden'le Zoro'da ilerlemeler yaptım. Shanks'ı maxladım. Shanks'a medal set yaptım. Bunun madalyaları güncelledim. Bunda runner madalyası vardı, onu çıkardım. Onun yerine bundan yaptım sıfırdan. Ondan sonra ondaki Atakır Kaido madalyasını buna aktardım. Bu takılıydı onda. Ona eski şeyleri taktım. Eldeki kaynakları buna bastım. 70 HP 70 atağa yakın oldu bu. Beyaz sakal da dengeli oldu. Bu 4 beyaz sakal, Shanks ikisini de oynarız. Güncel metada nasıllar, iyiler mi kötüler mi ona bakacağım. O halde başlayalım. Askerlik maaşıyla askerlik yol parası falan yatmıştı. Onlara dedim çektim 2000 lira falan zaten. 1000 lira yatırdım oyuna. 1000 lirayı da geçen hafta X bilet almıştık ya. O parayı borç almıştım. Ona gönderdim. Parayı oyuna verdik yani askerlikten gelen. Eğitim slotu açtım. Eğitim hızlandırma açtım. Beyaz sakala renk aldım. 66 Hyper Boost olduk bu arada. Roger burada direkt bize ulaşabilecek mesafede. Çünkü yakınız. Başlangıç yerlerimiz çok yakın. Roger'a dikkat edeceğim. Beyze gelebilir direkt. Ama işte şerefsiz bekletmeden kullandı. Tahmin etmedim. Benim hatam diyeyim. Ya da adamın iyi oynaması da diyebiliriz. Şunu açalım ki Roger çalamasın bayrağı biri varken. <clears throat> Beyaz sakal da öyle, beyaz sakal diyorum. Big Mom da öyle lanet bir ex ki. Bu ne şimdi baksanıza nasıl. Hack gibi karakter. Bu ikisinden bayrağı alamayız. Bıraksana bayrağı artık.
Yere düştüğüm iyi oldu. Bunu kesmemiz lazım. Bunun skill bir bitmiyor ki abi. Bu ne? Çok kanser. Bir de dodge atıyor şerefsize bak. Hasarı da yok adam akıllı da. Rahatsız ediciliği çok yüksek. Bak ya. Harekete bak. Kıza bak oğlum. Heh. Tutarsam ama. Yaşlı başlı dinlemem. Ben de yaşlıyım zaten. Bu her ne kadar genç halim olsa da. Saplarım. Çok hak etti bunu ama bak. Harbi hak etti. Bir de bize full HP yaptı gider ayak. Tadına baktık. Buraya destek lazım adama. Oraya. Oraya. Shirohige da. Yatın lan. Kanser. Harbi kanser ya. Neydi oğlum öyle ya? Rüyalarıma yani gece rüyalarım bu hani. Rüyalarım bu şekil oluyor benim. Kanka senin support kaç? Oğlum bir de 145 supportlu Big Mom'un kanserliğine bakın. Hocam fazla bu kadar da ya. Ama 3 bayrak 4 kill ölmeden bir şekil hallettik. Yarı can başladık oyuna. Roger sağ olsun. Hala oynanıyor demek ki beyaz sakal ama işte şey problem. Lucci problem. Lucci'ye karşı oynadım. Çünkü o şey, o da bizim gibi kitle kontrolden çabuk çıkıyor. Onu tremorlayarak kesemiyoruz böyle. Görünmez olup arkadan falan saldırırsa bayağı can yakıyor. Haritada gözükmüyor bildiğiniz gibi. O problem. Ona iyileşme engeli lazım. İyileşme engeli olursa keserim. Bir de Roger'lar falan buff aldı ya. Ona güveniyorum biraz da hani. Biz kesmesek Roger'lar kesmesi lazım zaten. Biz bayrağı savunabilecek güçteyiz ona karşı.
Top 100 kasan bir arkadaş geldi. Snow. İyi, en azından kolu bacağı tutuyor demek bu. Kolu bacağı tutan bir runner'ımız. Benim ihtiyacım olan şey. Bir kişi iyi oynasın en azından. Ben arkasını toplarım onun. O da savaşır abi. Al orta bayrağı hadi lan. Alamadı. Üstünlük savaşını verdik. Abi de S-Snake geldi. Oğlum bari ikinci bayrağı al lan. Hiç akıllanmıyor ya. Roger şimdi oraya gittin, ölüm fermanını imzalamadın mı kanki? Çok iyi oynuyorsan bilemem de. Bak bayrağı da alamadın. Bizim top 100 oldu patates 100. Aslan bizim ilk Roger'larla kapışmamız değil. Biz Roger'ın meta olduğu anda beyaz sakal boost 4 yapmışız abi. Al bayrağı. Oğlum şu S-Snake'in çakallık şaka mı ya? Pusuda bekliyor direkt bak. Bayrağı ben alır almam. Eyvah. Pardon, özür dilerim. Boost'u geldi ya direkt şimdi. Dağıtacak ağzımızı burnumuzu. Dodge attım ama ya. Dodge atıp skill 1 basacaktım. Patates olacaktı. Neyse, öldüğümüz iyi oldu bir yandan. Bizim takım baksana bayrak alamıyor. <clears throat> Adam attığı yere bak ya. Sen bir yat kardeşim be. X büyüktür BF. Bak işine. Ne yedim gene ya?
<coughs> Şaka mı lan? Bayran cana baksana. Böyle kaybediyorduk ha. Luffy ayık oynaması. <coughs> Ortadaki adama kaminer attı adam. O yüzden aldık. Orta bayrak gidiyordu yoksa. Top 100 kasana bak mesela. Bak diyorum ya abi, bu oyunda hepsi boş. Her şey boş ya. Adam çok oynar kasar yani. Yakışmadı kardeş. Tek yedi hep sürekli. Başlar başlamaz çünkü ölmesinden anladım direkt. Dediğim gibi yani istediğin kadar adam ikinci geliyor mesela. Oyunu ikinci bitirmiş, birinci bitirmiş. MVP olmuyor adam yani. Çok oynamakla alakalı, mental sabırla alakalı. Big Mom gelmesin, ben Big Mom istemiyorum ya. Beyaz sakallıyken oynamasın. Bayrak alırken bir kere durduramıyorsun. 145 suplu adamı gördük. Ama bizde de var yani, ayık olsun herkes. Bizde de Big Mom var. Ben uzaktan da vurabildiğim için benim ilk bayrakta durmam mantıklı. Çünkü skill 2 atıyorum. Tüm bayrakları korumaya alıyorum. Adamsın lan Luffy. Al o bayrağı da. Ah be. Hasarı yedin kanki. İstediğin kadar skill 2 at. Baksana kamusarılar gıdıklıyor gördüğünüz gibi. Ama 15 tane kamusarı yediğim için biraz gıdıklamaktan fazlasını yapıyorlar. Artık öldük ama ya. Ne kadar dağları taşları tankladık ya. Daş dedim bak artık yani. Taş da dedim. Daşı tankladık ya. Oğlum tek niye yiyorsun ya? Kanka ben öldüm neredeyse ama ya. <coughs> Buradan yaşar mı lan? Hadi yorumlara. Yaşa. <laughs> Yaşa. Yaşamaz oğlum. <coughs> Lan ya. Robloxçiler tehlike. Kaldıralım ortadan o yüzden.
Bu adama tremor atarsan can yeniliyor. Buna o yüzden düz vuracağım. Bayrak alırken. Kaçıyordu. Kaçırmayız abi. Mesela Luffy'ciğimizin bayrak koruması lazım da gerçi beyaz sak 3 defender'mışız. Benim buraya destek gitmem lazım. Bu adam ölecek ya. Benim şu Zoro'yu ayıklayıp canı fullemem lazım. Şu şekil. Skill 2 atacak. Çok belli. Ama oğlum range'i çok arttırmışlar ya. Range'ini çok arttırmışlar Char'ın. Yemediğim halde yedim skill'e bak. Şimdi son dakika maçı verdik. Görüyor musun? Çakalları. O range'i hala keser. Bak, kimseye onları atmam bu takımda. 3 tane Arap nasıl denk geldi oğlum ya bana? Enteresan ya. Neyse biz elimizden geleni yaptık. Ama yani rakiplerimiz güçlü değildi. Dostlarımız Arap'tı. Bu yüzden kaybettik. Genetik artık hani şey gibi değil bu. Ön yargı veya ırkçılık değil. Genetik olarak nesillerce bazı hareketler, davranış şekilleri, buna bağlı olaylar DNA ile aktarılıyor. Bir süre sonra artık belirli bir ırkın büyük çoğunluğu benzer özellikleri taşıyor. Bugün görüp baktığında dinin çıkış yeri İslamiyet dininin Arap toprakları. Ama yaşayış şekline baktığında dinden en uzak yer olabilir mesela. Yani samimiyetsizler. Neyse ya ben çok bir şey demeyeyim. Benim söyleyeceğim şeyler var da. Videoya ceza aldırmayalım. Yani demek istediğim realistik yani bu başka bir şey. Bizzat tanışma fırsatım da oldu. Fikirlerim değişmedi yani. Beyler o bayrağa az bir dayanın be. Hadi Roger. Burayı doldurup gitmek istiyorum ya. Bu fedakarlıkları unutmayacağım merak etme. Ama Yapamadın Roger. Shanks hiç uğraşmak istemedi benimle. Duvarı zamanında açtı. Güzel hasar. Tam zamanlamayı tutturamadım. Boostların geliş zamanlamaları var ya, beni benden alıyor ya. Burası da fullmüş zaten ama benim amacım zaten çatışmadan uzaklaşmaktı, canım az. Bunu ben kesemiyorum, counterlıyor. Yine düz vuruşta canını azaltmayı deneyeceğiz. Hilesini sakat bıraktık yukarıda. Ya şimdi Luffy nasıl kesilir? Bayrağı boş bırakıyorsun. Ama uzaktaki bayrağa gitti. Boşta olan bayrağa gidiyor da. Bir bayrağımızı alıyor. Oğlum ne kadar bayrak seven insanlarsınız ya siz. Skill'i de kaçırdık. 40 saniye var. Ya senin Allah belanı versin ya. Boost'un da gelsin kanka. Ama 8 saniyede burayı alamaz. Yapacak bir şey yok ya. Ölmemek de sıkıntı bu oyunda. Defender başladıysan, runner lazımsa ölmüyorum zaten. Ölmediğin için. Bayrak alan olmuyor. <clears throat> O halde son maçımızı atalım. Bak gördün mü kim bana onur attı. Bro diyorum böyle. İki bro birbirini gördü. İsmi <laughs> Latin alfabesiyle olan tek adama onur attım. O da bana attı. Aynı düşünceyle bak. Başka bir şey değil. Bir de Defender almak takımına şey hissi veriyor. İstediğini alabilirsin. Arkayı ben koruyacağım. Bu düşünceyi veriyorsun. Dediğim gibi geldiği gün Boost 4 yaptım. Pişman değilim. Oynamasam bile bir gün mükemmel bir support olacak. Yani Legendary'i support'a koymak mı mantıklı Boost 4 yapıp? Eksi mi? Eksi mantıklı. Orta bayrağı alır mı lan o? Alamadı galiba. Bir daha ikinci skill atsa alırdı. Invincible ya. Oğlum bayrak alamıyoruz. Hep böyle oluyor. Şimdi boostları geliyor sonra adamların ya. Dikkatim dağıldı bak, konuşuyorduk ya. Dikkatim dağıldığı için öyle. Gün intikam günüdür. <coughs> Luffy sen bana sal kanka. Savun. Var mı öyle? Kaçmak. Salak salak hareketler. Gitmiş aldığı karaktere bak mesela. Saygısızlık. <coughs> Artık ölmüş olabilirim. Hala yaşıyorum. <coughs> Kurtlar sofrası. Doge atamadık. <coughs> Ama iyi oldu bir yandan. Şimdi hemen skill 2 basmam lazım. Shanks. O Roger'ı fırlat hadi. İkinci yeteneğin şey senin bak. Hadi lan. Lan boz. Doge atmasaydın iyiydi be. <coughs> Niye doge atıyorsun kızım?
Problem yok da. Yani amacım şey değil böyle. O skill'i kesinlikle tutturmak değil. Süre bittiğinde bu bayrak alanında olmaya çalışıyorum. Çünkü dışarı çıkarsam bayrağı alabiliyorlar ya. Tebrik ederim. Shanks, gayet iyi oynadın <laughs> kardeşim. Tebrikler. En azından bak üçüncüyü seçtim. Olabilecek en iyi oydu. 7.6K skor. Yani gördüğünüz gibi oynanıyor. İyi. Güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sorularınız varsa bu videonun altına veya açıklama kısmında bulunan Discord linkine gelerek Discord'da kim online'sa oraya yazabilirsiniz. Discord'dan yazmanız daha mantıklı çünkü benim cevap vermem zaman alabiliyor. Discord'dan direkt gören kişi yazabiliyor. İlla bana yazmak zorunda da değilsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.